Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı pasta yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya, iki yumurta, üç su bardağı un ve bir avuç ıspanak yapraklarına ihtiyacımız var. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar yeterli. Sadece yaprakları olmasına dikkat edelim. Bir avuç ıspanak yaprağını küçük bir kabın içine koyuyoruz. Üzerine bir buçuk bardak su ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Biraz kaynadıktan sonra robottan geçirip bir bardak püre, hal, püre elde ediyoruz. Püremizi e, yapacağımız aslında kek malzemeleri olan malzemelerimizin içerisine ekliyoruz. Evet, iki yumurtamızı, bir su bardağı şekerimizi ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Şimdi yarım bardak sıvı yağını döküyoruz. Daha sonra bir bardak sütümüzü ekliyoruz. Ocakta pişen ıspanağımızı püre haline getirip içerisine ekliyoruz. Bütün sıvıları karıştırıyoruz. Daha sonra un, kabartma tozu, vanilyasını ekleyeceğiz. Evet, püremiz hazır. Böyle muhteşem bir rengi var. Bunu hazırlamış olduğumuz diğer sıvıların içerisine döküyoruz. Zaten direkt rengini veriyor. İçerisine üç su bardağı un ekleyeceğiz. Ama bu unu azar azar eklemeye dikkat edelim. Kaşık yardımıyla üç dört kaşık ekleyelim. Bu unun üzerine kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekleyelim ve güzelce çırpalım. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz kekimizi tepsimize döküyoruz. Asla yediğinizde bir ıspanak tadı almayacaksınız. Muhteşem bir yaş pasta tadında bir pasta oluyor. Tepsimize eşit miktarda yayılması için şöyle birkaç defa sallayalım. Ve eşit miktarda kabarmasını istediğim için böyle iki defa vuruyorum. Bu köpükler dışarıya çıktığında eşit düz miktarda aynı ölçüde kabarmış olacaktır. Şimdi kekimizi fırına veriyorum, fırına koyuyorum. yüz seksen derecede yarım saat pişmeye bırakıyorum. O sırada içini muhallebisini hazırlayalım. Şimdi muhallebisine geçelim. Muhallebisi için bir litre süt, bir yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı mısır nişastası ve bir paket krem şantiye ihtiyacımız var. bir bardak şeker. Başlayalım. Hepsini aynı anda döküyoruz. Homojen bir şekilde önce burada karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımıza alıyoruz. Tortular olmaması için burada karıştırmaya devam ediyoruz. Böyle soğuk haliyle ocağa koymadan bütün tortuları yok ederek karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımıza alıp pişireceğiz. Evet, muhallebimiz pişti, koyulaştı. Koyulaştıktan sonra bir paket vanilya ekliyoruz. Ve bir tatlı kaşığı margarin ekleyip güzelce karıştırıp altını kapatarak karıştırırsanız da olur. Margarini parlaklık vermesi için ekliyoruz arkadaşlar. Daha parlak bir beyazlık elde etmiş oluyoruz. Muhallebimiz hazır. Muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Kekimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Alt tabanını yerleştiriyoruz. Muhallebisi, muhallebinin yarısını üzerine ekliyoruz. Daha sonra iki tane muzumuz var. Onları böyle içine diziyoruz. Evet, muzlarımızı dizdikten sonra kekimizin diğer parçasını tepsimize koyuyoruz. Üzerine muhallebisini spatula yardımıyla yayıyoruz. Kek harcının keki e, ikiye bölerken orta göbek kısmından biraz alıyoruz. Üstünü süslemesi için onu bir tabağa koyup kurutuyoruz. O nemi gittikten sonra elimizle ufalıyoruz ve üstüne serpiştiriyoruz. Kekinizde dağılmalar, yırtılmalar olursa da tepside toparladığımız bir pasta olduğu için sorun etmeyin arkadaşlar. Toparlayıp tekrar koyabilirsiniz. Evet. Şimdi üzerini süslemesini göstereceğim. Bu aslında fıstık görüntüsü olsa da kekimizin kendi parçasıdır. Bu şekilde eşit miktarda olacak şekilde dağıtıyoruz. Evet, şimdi dilimleme aşaması. Pastamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.